Konyaspor 2022-23 sezonu bünyesince taraftarı önüne son kez çıkacak. Ligin 36 haftalık periyodunda 34 maçta boy gösteren ve bahse konu süreçte 12 galibiyet, 13 beraberlik ve 9 mağlubiyet elde eden Yeşil Beyazlar, hanesine yazdırdığı 49 puanla 7. sırada kendisine yer bulmuştu. Karagümrük ise aynı süreçte çıktığı 34 maçta 12 galibiyet, 11 beraberlik ve 11 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. 47 puan toplayan İstanbul temsilcisi puan cetvelinde 9. sırada kendisine yer buldu. Konyaspor'la Karagümrük arasında 3 Haziran Cumartesi günü Konya Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 16'da başlayacak. Konyaspor'la Karagümrük arasında oynanacak karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Ev sahibi Konyaspor'da forvetler Muhammet Demir ve Uche Ikpeazu sakatlıklarından dolayı bu maçta forma giyemeyecek. Konuk Karagümrük'te ise cezalı olan stoper İbrahim Diresevic'in yanı sıra sakatlıkları devam eden sağ bek Efecan Mızrakçı, sol bek Emir Tintiş, ön libero Ricci ve orta saha Efe Tatlı'nın bu maçta forma giymesi beklenmiyor. Teknik direktör Alexander Stanjevic ile birlikte 4-2-3-1 sistemiyle mücadele eden Konyaspor'un Karagümrük maçında da yine aynı dizilişle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde İbrahim Sehiç, savunma dörtlüsünde Ahmet Oğuz, Adil Demirbağ, Francesco Calvo ve Guilherme Sidya, ikili ön libero'da Soner Dikmen ve Andreas Boholakis, üçlü orta sahada Konrad Mihalak, Alexandro Pozuelo ve Marlos Moreno, tekli forvette ise Mama Diouf'un forma giymesi öngörülüyor. Konyaspor'un rakibi olan Karagümrük, İtalyan teknik adam Andrea Pirlo'nun takımdan ayrılmasının ardından Pirlo'nun yardımcısı Alparslan Erdem'le sezonu bitirme kararı almıştı. Erdem'le ilk maçında 4-2-3-1 sistemiyle mücadele eden Kırmızı Siyahlıların Konyaspor'a karşı da yine aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Karagümrük'ün kalesinde Viviano, savunma dörtlüsünde Bracci, Bania, Bruno Rodriguez ve Levent Mercan, ikili ön libero'da Bertolacci ve Ozdoev, üçlü orta sahada Sabalobanidze, Safayan Feghouli ve Kerim Frei, forvette ise Mbaye Diagne'nin görev alması bekleniyor. Konyaspor evinde Karagümrük'e kaybetmiyor. İstanbul temsilcisini 101 yıllık tarihinde 6 kez ağırlayan Anadolu Kartalı, bahse konu süreçte 5 galibiyet ve 1 mağlubiyet elde etti. Yeşil Beyazlar rakibine karşı 18 kez gol sevinci yaşarken Kırmızı Siyahlarsa buna 4 golle yanıt verdi. İstanbul ekibinin 3 maçı gol atamadan tamamlaması da dikkatlerden kaçmadı. Konyaspor'un Senegalli oyuncusu Mame Diouf Karagümrük'ü seviyor. Bu sezon şu ana kadar olan süreçte yeşil beyazlı formayla 10 gol atan ve takımın en golcü oyuncusu olan Diouf, bu gollerin 3'ünü sezonun ilk devresinde deplasmanda oynanan Karagümrük maçında kaydetti. Senegalli golcü Süper Lig kariyerindeki tek hat-trick'ini de bahse konu karşılaşmada yaşamıştı. Öte yandan bu karşılaşma 2009-2010 sonrası dönemde bir oyuncunun 3 kafa golü attığı tek Süper Lig karşılaşması konumunda bulunuyor.
Konyaspor'un Brezilyalı sol beki Guilherme Sidya sezona damga vuran oyunculardan oldu. Yaptığı 8 asistle Anadolu Kartalı'nın en çok gol pası veren oyuncusu olan Sidya hem Konyaspor'un hem de Süper Lig'in en çok asist yapan oyuncularından birisi oldu. Formunun zirvesinde olan Brezilyalı futbolcu çıktığı son 5 maçın 4'ünde birer gol pası vermeyi de ihmal etmedi.